Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı hepimizin üzerine olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Nusirtu birru'b mesirete şehr. Allah Celle Celaluhu bana çok yönlerden yardım etti. Bunlardan bir tanesi de bana şöyle yardım etti. Bana heybet verdi, nur verdi, karşımdaki düşmanların kalbine de korku verdi. Ta bir aylık o günkü imkanlarla bir aylık mesafedeki düşmanın bile kalbine benim ve benim arkadaşlarımın tabi demek istiyor, korkusunu verdi. Burada görüyoruz ki eğer mümin Allah'a güzel kulluk yaparsa, yardımı Allah'tan isterse Allah ona nur veriyor, heybet veriyor, yardım veriyor. Biz Allah'la olursak Allah bizimle oluyor. Yedullahi ma'al cema' sırrıyla da biz birlik ve beraberlik içinde olursak ayrı bir güç, kuvvet ve mehabet, heybet veriyor. Düşmanların kalplerine de tam tersi korku veriyor. İşte Allah destek veriyor bize manevi olarak. Ve Peygamberimiz yine bir hadis-i şerifte buyuruyor ki El cemaatu rahmetun vel firkatu azabun. Birlik ve beraberlik içerisinde olmak rahmettir. Allah'ın rahmetini, yardımını celbeder. Ama ayrılık, gayrılık, tefrikaya düşerseniz Allah Celle Celaluhu size azap eder. Rahmetini çeker, sizi yardımsız bırakır. Tabi bu Allah'ın bir cezası olur. Bizim kendi kendimize verdiğimiz belki bir ceza da diyebiliriz buna. Kim etti? Kendimiz ettik. Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra müminler bu hali devam ettirdiler. Ne zaman ki, ne zaman ki peygamberin yolundan saptılar, Kur'an ve sünnetten ellerini gevşettiler, dünyaya daldılar, Allah'ın yardımı kesildi, müminlerin heybeti gitti, düşmanlarımızın da kalplerinden bizim korkumuz silindi. Özellikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanımıza bakan bir hadis-i şerifiyle bu hakikata dikkat çekiyor. Dikkat çekiyor. Diyor ki kıyamete yakın müminlerin başına gelecek bu elim hadiseyi anlatıyor. Tamamen sanki sanki şu zamanımızı resmediyor. Müminlerin, İslam aleminin durumunu. Öyle bir zaman gelecek ki diyor, müminler dağınık olacaklar.
Düşmanları, müminlerin düşmanları ise bir sofraya üşüşür gibi üşüşecekler. Bir sofraya saldırır gibi saldıracaklar, talan edecekler. Buyurun, ara veriyorum. Hadis-i şerif devam edecek de. Sanki Orta Doğu'yu bir sofra, İslam alemi bir sofra, sofraya üşüşür gibi talan ediyorlar adeta. Bütün zenginliklerini yağmalıyorlar adeta. Ve İslam alemi dağınık. Parça parça, bölük bölük. Allah'ın rahmeti nasıl gelsin? Yine durumumuz iyi diyeceğiz. Başka ne diyeceğiz? Kim etti? Biz kendimiz ettik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Hadis-i şerif devam ediyor. Diyor ki bir sofraya üşüşür gibi üşüşüp talan edecekler. Birbirlerini de davet edecekler. Düşmanlar birbirlerini de davet edecekler. Hep birlikte çullanacak, hep birlikte saldıracaklar sinsice diyor. Şimdi zamanımıza bakın. Aynen bu tablo değil mi? Sahabe efendilerimiz şaşırıyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, o gün müminler çok mu az olacak? Sayıca, kuvvetçe çok az mı olacaklar? Hayır, o gün müminlerin heybeti kalkacak. Müminler selin üzerindeki, selin üzerindeki köpük var ya, köpüğün içerisindeki küçük çerçöp gibi olacaklar. Zaten bu hadis-i şerife çerçöp hadisi denir. Müminlerin durumu selin üzerindeki çerçöp gibi. Gutaun ke guta seyl, selin üzerindeki kıymeti harbiyesi olmayan, ağırlığı olmayan bir çelçöp, çerçöpler topluluğu gibi olacak. Çerçöpler ayrı ayrı, küçük küçük. Kıymeti harbiyesi de yoktur, ağırlığı da yoktur. İşte onun gibi olacaklar. Sahabe efendilerimiz tabii şaşırıyorlar. Hem Müslümanlar çok olacaklar, ayrı ayrı parça parça, küçücük küçücük, birlik yok, beraberlik yok. Hem de o kadar çok olmalarına rağmen Müslümanlar yenilecekler, zor durumlara düşecekler. Diyor ki işlerinden bir tanesi, ya Resulallah, o gün Müslümanlar çok olduğu halde onlar bizi yenebilirler mi? Bunu niye söylüyor? Çünkü o gün için çok azlar. Müminler az olmasına rağmen büyük toplulukların kalbine Allah korku atıyor, müminlerden çok korkuyorlardı. Süper güçler bile çok korkuyordu. Müminlerde heybet vardı, mehabet vardı. Peygamberimize onun için soruyor. Yani hem o gün çok olacaklar sayıca diyorsun ya Resulallah, hem de yenilecekler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o gün onları, müminleri düşmanlar değil, asıl yenen vehin olacak. Vehin nedir ya Resulallah? Yani vehin zaaf. Müminleri yenen zaafları olacak.
Zaafları. Bakın çerçöp gibiler, ayrı ayrılar, birlik içinde, beraberlik içinde değiller. Dağınık dağınıklar. Karşısındakilerin kalbinden korku çekilmiş, müminlerden heybet kaldırılmış, istedikleri gibi vurup dağıtıyorlar, mahvediyorlar. İslam alemini kan gölüne döndürüyorlar. İslam aleminde kan gözyaşı hiç eksik olmuyor. Dahası film seyreder gibi de seyrediyorlar. Silahları verenler de onlar, teşvik edenler de onlar, hümanistlik yapanlar da onlar. Hem sömürüyorlar hem emperyalistlik yapıyorlar. Karabataklara, bazı hayvanlara verdikleri değeri müminlere vermiyorlar. Değil mi? Dolayısıyla öyle bir acı tablo, öyle bir acı tablo. Peygamberimiz dedi ki onları düşmanların çokluğu değil, vehin yenecek, zaafları yenecek, zaafları mahvedecek müminler o gün. Dedi ki Peygamberimiz hubbud dünya ve kerah ve kerahiyetül mevt. Müminlerin en büyük zaafı şu olacak. Bir, ölüm korkusu, ölmekten korkacaklar. İki, dünya sevgisi. Dünyaya rahata alışacaklar. Yani bir eli yağda, bir eli balda. Dünyada yaşam arzusu, ölümden de korku. Eskiden düşmanlarımız hep derlermiş ki, yahu bizim askerlerimiz ölümden korktuğu, kaçtıkları kadar onlar ölüme gülerek koşuyorlar. Bunlar ölümden korkmuyorlar Müslümanlar, özellikle Müslüman Türkler. Ölüme gülerek koşuyorlar. Ölürsek, şehit kalırsak gazi diyorlar. Bunlarla savaşılmaz diyorlar. Bunu dedirtmişiz biz. Şehit olmak ya da gazi olmak büyük bir paye. Ölürsem şehit, kalırsam gazi. Bu şuurda olan bir topluluğu yenebilir misiniz? Ama şimdi heybetimiz kalkmış. Onlardan korkumuz kalkmış. Bizim bizden korkmuyorlar. Bizden de heybet kalkmış. Peygamberimiz zaten hadis-i şerifin sonunda diyor ki, aynı deminki hadis-i şerifin sonunda, Allah böylelerinin kalbinden heybeti kaldırır. Nursuz kalırlar, heybetsiz kalırlar. Düşmanların kalbinden de korku kaldırılır. Böylece diyor müminler çok acı bir durumda, acı bir tabloyla karşılaşırlar. Bizden evvelki devirlerde hep müminlerden korkulmuş. Neyinden? Zulmünden mi? Değil. Müminler yiğittir, merttir, korkusuzdurlar. Onlar zulmetmezler demişler.
Bakın, İkinci Dünya Savaşı sırasında Stalin, tabi komünizm gelmiş, bin dokuz yüz on yedi yılında ilan edilmiş, Çarlık Rusya devrilmiş. Lenin ilk defa işte komünizmi uygulamaya koymuş. Ta Stalin devrine gelinmiş İkinci Dünya Savaşı sırasında. Stalin'e diyorlar ki, yani bizim cephede ordularımız savaşırken askerlerimizin çoğu çok zor durumda kalıyor. Ölümle burun buruna kaldığından dolayı korkuyor. Korkudan bazıları kaçıyorlar. Büyük bir kısmı kaçıyorlar. Tarih kitapları yazıyor, iftira edecek halimiz yok. Diyorlar ki böyle böyle. O da diyor ki o zaman onları zincirleyin. Zincirliyorlar. Bu kez tankın içerisinde intihar edenler çok, çok oluyor. Ölmeden evvel kendini öldürüyor. Stalin'e gelip yine söylüyorlar. O da diyor ki zincirlemek de demek fayda etmedi. Ölümden korkuyor savaşmaya. Yani onlar da ölürsem şehit kalırsam gazi diye bir dert yok. O zaman diyor ne yapacağız? Neden oluyor bu? Efendim diyor dini afyon dedik. Dinsizliği yaydık. Ahiret duygusu yoktur. Din duygusu versek bunlara. O da diyor ki seyyar kiliseler kurun. İnanmadıkları halde seyyar kiliseler kurun diyor cepheye. Cephelere seyyar kiliseler kurduruyor. Dini sohbetler falan veriyorlar, telkinler veriyorlar. İşte ölürseniz vatanınızı savunurken şöyle olursunuz, böyle olursunuz, ahirette faydası olur bilmem ne. Veya benzer durumlar Amerika için de söz konusu olmuş. Vietnam sendromu tarih kitapları hep yazıyor. Vietnam'a katılan, savaşına katılan nice askerler kafayı yemişler. Kimisi yataklarından fırlıyorlar. Psikolojik tedaviler görmüşler. Hala yaşayanları var, çok yaşlı. Hala onun sendromunu üzerlerinde taşıyorlar. Vietnam sendromu derler meşhur. Neden oluyor bu? Çünkü onlarda bir şehitlik duygusu yok. Bizde ise İslam'a uygun yaşayan müminlerde ise, peygamberane peygamberin yolundan giden müminlerde ise Ahzab suresi yirmi üçte anlatıldığı gibi minel mu'minine ricalun sadagu ma ahadullah aleyh feminhum men gada nahbehu ve minhum men yentazir ve ma beddelu tebdila. Müminlerden öyle yiğitler var ki Allah'a söz vermişler. Ya Rabbi bizi bir yerde şehitlikle şereflendir. Bu can sana feda olsun. Her şeyimiz feda. Ne olur ya Rabbi yeri geldiğinde şehitlik payesini de bizden esirgeme demişler.
Feminhum men gada nahbahu. Yeri gelmiş, niceleri bu sözünü, bu nezrini, bu adağını yerine getirmiş. Ve minhum men yentazir. Niceleri de ya Rabbi bana da düşer mi? Bana da bir şehitlik payesi düşer mi? Bir yerde bana da nasip olur mu ya Rabbi? Diye arıyor. Ölümden korkmuyor. Tam tersi şehit olarak öteye gitmek istiyor. Peygambere yakın olmak istiyor. Mertebesinin çok yüce olmasını istiyor. Ve minhum men yentazir, bekliyorlar diyor. Ne zaman ben adamı yerine getireceğim ya Rabbi? Bana da bu payeyi lütfeder misin ya Rabbi diyorlar diyor. Allah bunu Ahzab suresi yirmi üçte överek anlatıyor. وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. Onlardan hiçbiri ne özünü ne sözünü değiştirmedi. Bunu söz verdiler Allah'a ve bekliyorlar diyor. Böylesi insanlar için Peygamberimiz diyor ki bu ahitte olanlar, bu niyette olanlar şehitlik payesine erişemeden normal ayaklarını uzata uzata yatakta ölseler bile niyetleriyle Allah onları aziz eder, şehitlik payesini onlara lütfeder. Şehit gibi giderler onlar diyor. Hükmen şehit olurlar. Çünkü niyetleri şehit olarak gitmekti. Yeniden bir diriliş var Allah'a çok şükür. Bu diriliş Allah'a sonsuz şükürler olsun Türkiye'den başladı. on beş Temmuz bunun çok güzel bir göstergesi oldu. Elinde silah yok. Bayrağı var, kalbinde de imanı var sadece. Fırladı vatandaşlarımız F on altılara karşı göğsünü siper etti. Atılan toplara, güllelere karşı değil, tanklara karşı göğsünü siper etti. Ölürsem şehit, kalırsam gazi dediler ve iki yüz elli bir şehit verdik. Artık yeniden özümüze dönüyoruz demek. Dik durmaya kalkıştığımız zaman karşıdakilerin ödü kopuyor. Ve ne diyorlar? Bu milletle savaşılmaz. Açıktan savaşamıyorlar. Asimetrik savaşlara giriyorlar. Affedersiniz, kalleşçe savaşlara giriyorlar. Terör örgütlerin arkasına saklanıyorlar. Onlar piyon, başkaları var arkalarında. Vekalet savaşları diyorlar ya. Demek ki biz yeniden heybete bürünmemiz için, Allah'tan nur elde etmemiz için, güç, kuvvet, manevi yardım elde etmemiz için birlik ve beraberlik içerisinde yeniden peygamberane yaşayarak Allah rızası için davaya sahip çıkacağız. Milli birliğe, beraberliğe, şuura erişeceğiz ve Hakka hizmetten, zulme de dik durmaktan geri durmayacağız. Biz Allah yolunda olursak ve gazefe fî kulûbihimur ru'b sırrıyla Allah bizim de düşmanlarımızın kalbine korku atar. Nusurti bir ru'b mesirete şehr. Peygamberimizin baştaki söylediğim hadis-i şerif uyarınca peygamberane yaşayanların kalbine de heybet atar. Müminlerde birlik beraberlik olursa Allah'ın yardımı iner. Yedullahi ma'al cema'a. Allah'ın yardımı, inayeti, ihsanı iner. O zaman hiçbir zalim zulme teşebbüs edemez. Rahatça zulmedemezler. Birkaç kere düşünmek zorunda kalırlar en azından. Ve Allah'ın izniyle biz dik dururuz, ölümden korkmayız, zaaflarımızı yeneriz. Allah'ın izniyle dünyanın her tarafına en kısa zamanda hakkı, hakikati, huzuru, esenliği, silmi, selameti, kardeşliği, insanlığı hakim kılarız. Rabbim nasip eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.